Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne içiyoruz? Bugün zemzem su içiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen yıl zemzem suyu içmiştik, hatırlarsınız. Ve milyonlarca izlendi. Yüz binlerce insan birbirine gönderdi. Olay olmuştu videomuz. İşte abi zemzem suyu ayakta içilir. Abi zemzem suyu cam bardakta içilir. Abi zemzem suyu besmele çekerek içilir vesaire vesaire. Aşağıya Kur'an-ı Kerim'de ne kadar kural varsa hepsini yazmışsınız. Ben de yanlış içmişim geçen yıl. Ama bu sefer kurallara uyarak içeceğim arkadaşlar. Lütfen eğer bir hatam olursa yine aşağıya yazın, olur mu? Şimdi bu kutsal zemzem suyunu içiyorum arkadaşlar. Hem de kurallara uyarak. Evet arkadaşlar, elimde mikrofonum var. Ne yapıyoruz? Ayağa kalktım sizin için. İlk defa açımı değiştirdim. Zemzem suyu elimde arkadaşlar. Dediğiniz gibi cam bardakta içiyorum. Ayaktayım ve 3 defa besmele çekerek içeceğim. Hazırsanız başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir su. Aa, başım biraz tuhaf oldu. Ne kadar güzel bir suymuş bu. Aa, çok güzel akıyor. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten huzurlu bir su. Onu söyleyebilirim. İnşallah Allah size de nasip eder. Aa, çok güzel. Çok bayıldım yani. Çok güzel bir su gerçekten. Zemzem suyunu ben zaten çok seviyorum. Şanslıyım ki içebiliyorum arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl gürül gürül akıyor. Duyuyor musunuz? Çok bereketli bir su. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum yani. Umarım imkanınız olur ve Allah size de nasip eder bu güzel kutsal suyumuzu, zemzem suyunu içebilirsiniz. Ben çok şanslıyım. Neredeyse her yıl içebiliyorum.
Çok güzel gerçekten. Ah, güzel. Ben bu kadar içeceğim. Benden bu kadar arkadaşlar. Çok güzel bir suydu. Dediğim gibi umarım siz de içebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri kocaman öpüyorum. Başka bir Ramazan serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.